Evet arkadaşlar, bugün LaMelo Ball'un <clears throat> mixini izleyeceğiz. Yani mix ne oluyor onu anlatayım hemen ilk önce. Şimdi bir basketbolcu seçiyorsunuz. İlla basketbolcu olmak zorunda değil. Bir idolünüz, ünlü bir kişiyi seçiyorsunuz. Onun hareketlerini ben sporcu olarak biliyorum bunları daha çok. Mixleri en çok sporcu olarak gördüm. Onun yaptığı hareketleri bir müzik eşliğinde, uyumlu bir müzik eşliğinde yapıyorlar arkadaşlar. Ben de bunun tepki videosunu çekmek istedim. İki tane böyle video izleyeceğiz. Birisi LaMelo Ball, ikincisi de Lonzo Ball'un olacak arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım.
Bless, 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 bless.
Biliyorsunuz Troy Roskin işte LaMelo Ball. İkincisi Elo Oakland ne gitmiştim bilmiyorum.
I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold
Bu arada arkadaşlar siz de bulmak istiyorsanız mixini görmek istediğiniz sporcu yazıp mix yazın. Mesela biriniz Ronaldo'nun mixini görmek istiyor. Cristiano Ronaldo mix yazınca çıkıyor.
up my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance.
Mesela
Have you looking at it, put you in a trance. I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold up my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance. Yeah, yeah, yeah. All I ever wanted was a rollie, rollie. All I ever wanted was a rollie, rollie. Cooler than a snowman with the ice all on me. Now your chick all on me, now your chick all on me. On me. My rollie don't tick tock, it just glide. Keep staring at it and you might go blind. I be moving clean, I don't even try. All I see is bands, bands I spy. Yeah, that way. I need that moolah by Tuesday. Yeah, that way. I low key feel like funk sway. I just now got started. Got views on views, I'm popping. My diamonds gone retarded. Your girl on deck is a party. I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold on my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance. I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold on my pants.
Oo.
I just want some ice on my wrist so I look better.
Böyle işte arkadaşlar bu da. İlk önce LaMelo'nunkini izledik şimdi biraz. Bir dakika falan. İkinci olarak da Lonzo'nunkini izleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bu arada bir şeyden, gündemden bahsetmek istiyorum size. LaVar Ball, bildiğiniz gibi Ball kardeşlerin babası. O LaMelo için hatırladığım kadarıyla oğlum Curry'den daha iyi bir şutör olacak demişti. Yani çocukların kariyerini neredeyse başlamadan bitirmek üzere. Böyle kendi ayakkabı markalarının olacağını söyledi falan. Bilmiyorum eğer olur mu da. Çok da abarttı gerçekten. Şimdi Lonzo Ball'unkini başlıyoruz.
Hey, man, now that everybody had a great Christmas, Lonzo, can you leave us with something that's special, man?
LaMelo'nun büyük abisi. Ha, bu da LaVar Ball.
Hit it one time, man. I didn't even know you was a rapper until you came back looking like that.
Don't step into the wrong life, because you might live a short life with a lot of long nights.
Lonzo.
Soldiers on my team, and they really about that action. They my real fans, man, don't let them get the clapping. Been balling, boy. I just added rap and took the face up out my life so I can work with my subtraction.
Burada rap gibi bir şey yapıyor. Herkes gülüyor böyle.
Like Cam Newton, I be dabbing like a press.
Bakın LaMelo burada.
I be trapping like the president. I'm just rapping life short. I'm never slacking.
That's it, man. I didn't know you was cold like that, man.
Şuna bak. UCLA'de galiba bu. Aynen. Bakın aşağıda yazıyor. LaMelo da geldi diye biliyorum.
Mexicano, I'm working like a Mexicano. New persona, I'm moving on from Ferragamo. Get the llama, I party with the real Madonna. Yeah. Beat the odds, do numbers, and remain humble. Top top punches, I'm so used to this. Smoking at the pound, I'm so used to this. I know where I'm from, but I got used to this. Mansion in the hills, I got used to this. Take a booty bitches, I got used to this. It's isolated my wrist, I done got used to this. Tropicana bitches, I got all kind of flavors. Selling dope all my life, I can't do minimum wage. Dirty, dirty money, I got used to this. I give you my whole heart till it ain't nothing to give. You know how far we came if you know where we been. How many niggas you know can happen to Benz? Be honest to yourself, don't you never pretend. Don't never play yourself, no, when it all begins. You know, I had put my back against the wall. And what? Tell me that I don't deserve the ball. Mexicano, I'm working like a Mexicano. New persona, I'm moving on from Ferragamo. Get the llama, I party with the real Madonna. Beat the odds, do numbers, and remain humble. Top top punches, I'm so used to this. Smoking at the pound, I'm so used to this. I know where I'm from, but I got used to this. Mansion in the hills, I got used to this.
Lambo come alive, man, I'm used to this. No one looks surprised, cause we used.
Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Bu arada videonun sonuna da dikkat edin. Orada da bir bilgi okuyacağım Allen Iverson'la ilgili. Bu videomuz bu kadar. Daha fazla böyle video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi Iverson'la ilgili güzel bir hikaye okuyacağım. En koyu Sixers taraftarı olanlar <clears throat> konuşamadım. En koyu Sixers taraftarlarından biri olan Iverson bir maç sonunda aldığım dirsek darbesi ağzına sürekli kan dolmasına neden oldu. Maçta kalabilmek için hakemlere ağzımın kanadığını fark ettirmemem lazımdı. O yüzden 10 dakika boyunca ağzına biriken kanları yutmak zorunda kaldım. Açıklaması Sixers ve basketbol sevgisinin boyutlarını gösterir aslında. Bayağı arkadaşlar basketbol seven bir çocuk. Zaten Onun zamanında o gittiğinde o kadar ırkçılık vardı ki ona rağmen MVP seçildi, iyi oyuncu çaylağı seçildi. Yani bu kadar da yetenek var yani çocukta. Bunu belirtmek istemiştim. Neyse, benim için teşekkür ederim. Daha fazla böyle video istiyorsanız daha fazla böyle video istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.